Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün birlikte olası bir 2022 atamasında kimlerin başvuracağını, başvurabileceğini öngörmeye çalışacağız. Onları konuşacağız. Öncelikle bu soru kafamızı çok karıştırıyor. Çünkü 2020 ve 21'in dahil olduğu bir 15 binlik atama açıklandı. Karma alım yoktu. Tekrar karma alım mı oldu? Neden böyle bir şey açıklandı? Önce buna bakalım. Bunun sebebi 2020 puanlarının geçerlilik süresinin devam etmesi ve o sırada diğer sınavında yapılmış olması. Böyle bir durumu toparlamak için de 20 ve 21'in dahil olduğu bir alım açıklandı. Diğer videoda da konuştuğumuz gibi genelde 2021'lerin atanacağı bir alım oldu. Bu kafamıza şey sorusunu getirdi. Acaba tekrar bir alım olursa 2022'de Şubat, Mart gibi bir alım olacağını düşünüyorum. Diğer videomda da onu konuşmuştuk. O alımda kimler başvurabilecek? Tekrardan 20'ler dahil olur mu? 22'ler dahil olur mu? Yoksa sadece 21'in kendi ataması mı olur? 3 tane seçeneğimiz var. Ben bunlardan sadece 21'in ana ataması olacağını düşünüyorum. Çünkü her yılın bir ataması oluyor. 21'in bir kendi ana ataması olacak. Bu 2022'nin dahil olması çok zor bir ihtimal. Çünkü 2022 sınavı zaten ta Ağustos'u buluyor. Ağustos 15'te Eylül 15 bu sınavların sonuçları, başvuru filan Şubat Mart gibi açıklanan bir takvime başvurmaları imkansız gibi duruyor ve zaten başvurularda da mezuniyet isteniyor. Yeni mezun olan insanlar zaten hani önceden başvurulsa desek önceden de başvurmaz. Bu ihtimal çok düşük gibi. 2020'nin de puan geçerlilik süreleri bittiği için zaten 2020'de olmuşsa ta 22'ye geçmişiz. 2 yıl geçmiş. Tekrar bir karma alım olmayacağını düşünüyorum. Zaten böyle bir şey de var galiba karma alımın kalktığı üzerine. Karma alım olduğu zaman çok fazla ölçme hatası girdiği için insanlar mağdur olabiliyor. Çok sıkıntılı şeyler oluyor. Onun için 2021'in bir ana ataması olacağını düşünüyorum. Şubat, Mart gibi, Nisan gibi belki hani çok da şey olursa bir takvim açıklanacağını düşünüyorum. Buna da 21'ler başvuracaktır. 22 için eğer bakın tekrar bir alım olursa 2022'de bir ana alım yapıldı Şubat, Mart gibi. Tekrardan bir Haziran gibi veya Eylül şey gibi Eylül'de bir atama açarlarsa o zaman 22'yi dahil edebilirler bunun haricinde. O zaman olabilir. Şu an için erken. Benim öngörülerim bu şekilde. Herhangi bir yerden duymam falan yok. Sadece kendi deneyimlerim, fikirlerim, düşüncelerim üzerine çektim. İnşallah herkesin atanabildiği, çok büyük sayıların alındığı yıllar olur. Mağdur olmadığımız, emeklerimizin karşılığını aldığımız günleri görürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kontenjan sayıları, alım sayısı açıklandığı zaman atıyorum tekrar bir 20 bin, 25 bin, 30 bin bir alım diye söylendiği zaman ben yine kontenjanların ne kadar alabileceğini kendi tahminlerimi istatistiklerle burada yine kanalımda açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.